Dağların yamacına ay vuruyor vuruyor, dağların yamacına ay vuruyor vuruyor.
Ergan Dağı bugün tarihi günlerinden bir günü yaşıyor. Biliyorsunuz Formulaz Rize'ye has olan, Rize'deki kardeşlerimizin hiçbir dışarıdan destek almadan tamamen doğal bir şekilde ürettikleri araçlarla, ahşap araçlarla, bir yerinin bile olmadığı orijinal ahşap araçlarla yaptıkları çok güzel bir her yıl yaptıkları faaliyet ve Rize'ye has, Rize'ye mal olmuş bir sportif faaliyet. Ama çok değerli valimiz İhsan Selim Baydaş, huzurlarınızda ona çok teşekkür ediyorum. İlk kez Rize dışında Erzincan'da yapılıyor. Bunun şu özelliği de var. Hepimiz beraber yerelden ulusala, oradan da uluslararasına atlamamız gerekiyor. Sebebi şu, dünya artık küçük bir ev haline geldi. Hatta dünya evimizin içerisindeki bir odaya bile sığar oldu. Onun için yerelde yaptığımız güzellikleri beraber şehirlerimize, şehirlerimizden Türkiye'ye, oradan da bütün dünyaya tanıtmamız, aktarmamız, bu kültür aktarımını yapmamız gerekiyor. Bugün Rizeli kardeşlerimiz burada. Allah hepsinden razı olsun. Sayın Valimize yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü aynı zamanda böylesine güzel bir etkinliği ilk kez bu sene Erzincan'a getirdiler. Seneye başka illerimize, ondan sonra başka illerimize, belki de buradan başka bir spor dalı bütün dünyaya yayılmış olacak. Ben valimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Formulaz tahta arabayla alkışlarımızla Sayın Valimiz şu anda Formulaz deneyimini yaşıyor. Tahta arabayla start verdiğimiz, işte bununla start veriyoruz. Evet, Valimize çok teşekkür ediyoruz. Tahta araba ilk tekerli durdu. Bu arada ikinciliği hızlıca
altmış beş!
Evet, biz e, Rize'nin Ardeşen Tunca beldesinden geldik. E, orada her sene geleneksel olarak yarışlarımız oluyor. Buraya otuz otuz beş yarışmacıyla geldik. E, şu an yarışlar başladı zaten. E, gruplar halinde, beşerli altışarlı gruplar halinde bir, birinci etap tamamlandı. Şu anda final etabı olacak. E, yarışmanın kurallarını bahsedeyim. Ara, araçlarımız ahşap, yüzde yüz ahşap. Sadece e, la, arabanın yol tutuşunu engellemesi için kara lastik, bisiklet lastiği sarıyoruz lastiklere. Erzincan güzel bir yer. Memnun kaldık. Misafirperverliği güzel. İki, iki gündür falan buradayız biz. Bir sorun yaşamadık. Çok memnunuz. İnşallah Erzincan halkını da Tunca'ya bekliyoruz.
Hem güzel dikiniz var hem güzel e, pistiniz var. Burada denemek için tahtadan arabalarımızı yaptık. E, kontrollerimizi yaptık. Tüm çalışmalarımızı yaptık. Ekipçe buraya geldik ve burada yarışıyoruz. Güzel bir etkinlik. E, Erzincan'ı çok beğendik. E, turistik yerleri var. E, gelip görülmesi gereken bir yer. Biz erken geldik. iki üç gündür buradayız, geziyoruz. E, misafirperverliği ve e, yöresel yemekleri çok güzel. Herkesi Can Erzincan'a bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Ter döken sporcularımıza.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.